Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Falı baktır, kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji sayfasında, Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için Seher e, alt tire tarot dünyası hem TikTok hem de Instagram'da var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet. Koç burçları Mart'ın ikinci yarısında özellikle bence yirmisinden sonra geçerli olacak. Çünkü dolunay etkisinden dolayı biraz yirmisine kaydıracağım bu süreci arkadaşlar. on beş ile yirmisi arası biraz geçiş dönemi olmuş olacak sizler için. E, kafanızda e, bir süredir beri bir haber beklemenin verdiği bir sıkıntı var. Bu haber geldi mi, gelecek mi veya bu iş onaylanacak mı sorusunun cevabı evet onaylanacak ama bunun için biraz daha bekleyeceksiniz cevabı alacaksınız. Ya çalıştığınız iş yeriyle ilgili özellikle bir terfi veya bir e, beklediğiniz, nasıl söyleyeyim, kadro e, veya onaylanacak bir süreç için Mart'ın yirmisinden sonraki süreçte bu konuda evet bu çalışma var ama biraz daha bekleyeceksiniz tarzına dönecek bu durum. Evinizin içerisine e, uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz bir kişiyle kavuşma hali gözüküyor. Bu kişinin getirdiği hediye de sizi çok mutlu edecek. Zaten Koç burçları e, Mart'ın yirmisinden sonra doğum günleri de başlıyor. E, bir doğum günü kutlaması ama çok özlediğiniz kişilerin de e, yani sadece doğum günü kutlaması olarak değil, bir şey sebebiyle bir araya geliş durumu var. E, bu özlediğiniz kişinin sizinle e, sizden yardım isteyeceği bir durum var ve siz bu kişiyi görmekten çok mutlu olacaksınız. Kısa bir yolun ağzında bir iş, resmi bir kurumdan yapacağınız e, bir sebepten dolayı gideceksiniz bu yolculuğa ve bu yolculukta bir e, beklemeden, yani beklediğinizin tam e, zıt tarafında bir gelişme olacak ve burada bir evrak imzalayacaksınız. Bunu istemeye istemeye imzalayacaksınız ama şimdi burada çok büyük bir sıkıntı yok. Neden istemeyerek imzalıyorum tarzında düşünmeyin. Bazen adaletin sağlanması için bazı şeylerden sizin de ödün vermeniz gerektiğini gösteriyor burası. Biraz sizden, biraz karşı taraftan e, olayların yansıması durumunda imzalanacak bir ortak sözleşme gibi bir durum var burada. İleriki dönemde sizin işinize de yarayacak ama şu an pek hoşunuza gitmeyecek.
Geçmişle bağlantılı bir kişinin, yani arkaya arkada bırakmaya ya da onunla ilgili hiçbir şey duymak istemediğiniz bir kişinin sizin ayaklarınıza kapanması ya da sizden özür dilemesi ya da sizinle iletişim kurmaya çabalaması var. Fakat bu kişinin aklında bir plan var ve onu yürütmeye çalışacak. Çok da iyi niyetli geldiğini söyleyemeyeceğim. O yüzden e, geçmişle bağlantılı veya sizin sırtınızı döndüğünüz bir kişinin tekrardan sizinle konuşmaya çabalamasından arkasında bir art niyet aramanız gerekiyor arkadaşlar. Hayat hep böyle diyeceksiniz, farkındayım ama e, bu dönemde özellikle sizin kendinize zarar verecek durumlar yok. Yani Mart sizin için olumlu sonuçlar verecek. E, bazı şeyler sadece taşlar yerli yerine oturmaya, önünüzdeki zaman dilimi için umutlarınızın yeşermesi konusunda güzel gelişmeler yaşatacak. Şimdi iki tane kısmet arkası arkasına gelecek ama bu kısmetlerin gelmesi de sizin bir yatırım yapmanıza sebep olacak. Bu kısmetler daha öncesinden hareket etmeye çalıştığınız, planladığınız bir şeylerin, taşların yerli yerine oturması anlamına da geliyor. Bu da sırtınızdaki sorumluluklardan kurtulup artık özgürleştiğiniz, biraz daha kendiniz için çabalama fırsatı veriyor. Bu fırsatı değerlendirmenizde fayda var. Onun arkasından gelecek bir devlet kapısından bir haber, müjdeli bir haber gibi gözüküyor. Bu sevineceğiniz bir haber. Hiç olmasını düşünmediğiniz veya ihtimal vermediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi anlamına geliyor. Bu da e, uzun vadede beklenilen bir sonucu elde etmek için güzel bir fırsat olarak. Şimdi diyeceksiniz ki aşk nerede? Gelelim buradaki aşk meselesine arkadaşlar. Evet, Mart ayı özellikle yirmisi yirmi beşi civarı sizin için aşk kapısını aralıyor. Bugüne kadar e, yalnızlık konusunda istikrarlı olan koç ve yükselen koçlar için şimdi o kapıyı aralama zamanı, istese de istemese de aralayacak. Yani bir nevi karşıdaki kişi bunun için tam da zamanını bulmuş olacak. Ee, sizinle ilk başta arkadaş olarak görüşebilir veya hayatınıza bir şekilde dahil olmaya e, ailenizden başlayabilir. Çünkü bunun sonunda e, siz de ona aşık olacaksınız. Kolay bir şey değil. Koç burçları kendi rahatından kolay kolay ödün vermezler. Kolay kolay insanlara güvenmezler. Tamam, kabul ediyorum burayı. Ama e, neden bu sefer aşık olacağız diyorsanız e, onun tam da zamanı geldi. Artık bazen ruhen hazır olursunuz, farkında olmadan aşk talep edersiniz veya bir şeyi talep etmeye başlarsınız ya, işte şimdi o taleplerinizin karşılığında hayatın size bir hediyesi, belki Allah'ın bir lütfu veya bir mucizesi, ne kabul ediyorsanız. İşte onun size sunulma zamanı.
Geçmişteki e, kötü tecrübelerinize dayanarak bir ön taramadan geçeceksiniz ama o aşamayı da geçecek. Yani istediğiniz kriterlerden, istediğiniz sınavlardan so- e, sokmaya çalışın. Geçecek mi, geçmeyecek mi sınavlara tabi tutun ama bu kişi başarıyla geçecek ve hayatınızda yer edinecek. Bazı kişiler için çocuk müjdesi de önemli olacak. Özellikle evli olan koçlar bu konuda uzun zamandır tedavi görmüş veya beklenti içerisinde olmuş ama bir türlü çocukları olmayan. Ben hatta şöyle bir şey söyleyeyim. yedi yıllık evliliğin, yani yedi yılın üzerindeki olan evlilikler için dahi bunu söylüyorum. Özellikle çocuk konusunda müjdeli haberler alacaksınız. Bebekle ilgili beklentide. Diyeceksiniz ki hayatında ilişkisi olan ama bunu evliliğe çevirdi mi, çevirecek mi? Orada biraz sıkıntı var arkadaşlar. Yani karşınızdaki kişi bir süredir beri hayatınızda ve bir adım atmamışsınız. Ki koç burçları hep nettir ya. Sizin netliğinize karşıdaki kişi ayak uyduramıyorsa burada bir karşılıklı konuşup anlaşma yoluna gitmeniz lazım. Ben bu kadar netken sen neden bu kadar adım atmıyorsun sorusunu sorun ve ilişkiden ne beklediğiniz konusunda resmi olarak karşıdan bir cevap beklediğinizi söyleyin. Çünkü e, bugüne kadar sizi bekleten bir kişinin sıkıntısı vardır ve sizin bu tür e, sizden gizli kapaklı yapılan işlere veya sizi oyalama taktiği içerisinde olan kişilere pek tahammülünüz olmaz. Bu kişiyle e, net bir konuşma yaptıktan sonra ilişkiyi bitirme kararı alabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum'a gelebiliriz ama burada benim gördüğüm şey net karar vermeyen, evet ben bu ilişkide evliliğe gitmek istiyorum diyemeyen kişiyi hayatınızdan çıkaracaksınız zaten. Ama yok ben bu evliliğe gitmek istiyorum ama şu, şu şartlar oluşacak mı dediğinde zaten kişi siz ona hayatı kolaylaştıracak bir karaktere sahipsiniz. Sadece karşıdan beklemek yerine sizin için, sizin de bu evlilik için çaba harcayacağınızı gösterdiğiniz takdirde bu iş daha kolay olacaktır. Çünkü evlilik denilen kurum tek taraflı yürümüyor sonuçta. beş ve üç rakamı e, yan yana elli üç doğumlular özellikle veya seksen beş doğumlu, seksen üç doğumlu olan koç burçları için özellikle bunu söylüyorum. Normalde bu kadar net tarihler vermediğimin farkındayım. Burada gösterdiği için söylüyorum bunu. Bu tarihler içerisindeki doğumlu olan E, koç burçları veya doğum tarihlerinde beş ve üç rakamları sadece ay bazında değil gün olarak geçiyorsa o kişilerin e, bu dönemde ortaklı işlere girme ihtimali yüksek. Ee, özellikle üç kişilik bir ortaklık çalışması içerisinde olacaklar ve bu konuda hani iki yıl içerisinde çok büyük başarılara imza atacaklar ama bu başlangıç tarihi bu Mart ayından özellikle yirmi yirmi beşi civarında olacağı için bu dönem başlangıç tarihleri olacaklar ki burada yirmi beş rakamı yirmi bir ile yirmi beş arasında gidip gelecek bir rakam tarihi gözüküyor. Evinizin içerisine büyük bir eşya alımı veya girişi var. Bu konuda biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz başlangıçta ama e, sonrasında kolaylaşacak işiniz. E, bir ev alma, bir mülk edinme ile ilgili bir planınız var ama bunu bu dönem biraz askıya almanızda fazla e, fayda var. Çok güzel konuşamadım. Kusuruma bakmayın. E, bu faydadan da yararlanacaksınız. E, bir iki ay beklemenizde fayda var gözüküyor. Ondan sonra daha rahat edeceğiniz bir durum var. Hiç beklemediğiniz iki ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Yatılı yatan bir hastanın iyileşmesi size sevinçli bir haber olarak gelecek. Bu kişiyle ilgili e, sevinçli haberi yakın çevrenizden bir kişiden duyacaksınız. Akrabanız olan bir kişinin hastalığından bahsediyor burası. Dört kişi, akraba olan dört kişinin oturup konuşması e, ve bu konuda, yani bu hastalık da dahil ama başka konular da geçiyor burada, miras konusu da gündeme gelmiş. Bu konulardan sizin de bir menfaatiniz olacak ama bundan çok istekli olmayacaksınız. Yani şu an bunun konuş, bu konuşmanın yerinde mi, yeri mi diye düşünebilirsiniz. Zamansız ve vakitsiz konuşmalardan hoşlanmadığınızı burada da belirteceksiniz ki e, bu kişi zaten daha uzun ömürler yaşayacak. Onun için çok da konuşulması gereken bir durum değil. İsminde Z harfi olan kişiyle ilgili e, bir mahkemelik sonucunuzun net olarak güzel sonuçlandı. Sizin bundan menfaatinizin olduğu anlamına gelen bir süreciniz var arkadaşlar. Evet. Ee, Koç ve yükselen koçlar. Arkadaşlar bu aralar dilim sürçüyor, farkındayım. E, ameliyattan sonra bazı kelimelerim biraz hafızam zorluyor. Eskiden bu, bu kadar zorlamıyordu. Kelime bulmakta zorlanıyorum bazen. Belki uzun süredir konuşmadığım içindir. Evet, üç tane gelecek olan müjdeli haber var. Hanenizin içerisinde bir hamilelik haberine sevineceksiniz. Yakın çevrenizden bir e, akrabanızın hamilelik haberi sizi çok mutlu edecek.
Uzun e, zamandır evlilik konusunda sıkıntı yaşayan bir akrabanızın veya evlilik ayrılma konusunda da olabilir. Bu konuda e, bu kişilerle konuşup bunların barışmasını veya bu ilişkiyle ilgili net bir kararlar vermesini sağlayabilirsiniz. E, toplu bir paranız var ama bu paranın geldiği gibi gideceği yer de var. Sevinçli bir gözyaşınız olacak. Bu sevinçli gözyaşınız hem aileniz için hem de sizin için çok mutlu bir haberden dolayı kaynaklanacak. Üç tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Ama bunun bir tanesi dediğim gibi bazı hiç hesapta olmayan bir ödeme yapmak durumunda kalacağınız için geldiği gibi gidecek. Ee, bir yatırım, mülk yatırımına başvuracaksınız. Bu yatırımda e, bir yıl sonra çok büyük karlar elde edeceğinizi gösteriyor burası. Kılıç gibi keskin kararlar alacaksınız ama uygulama anlamında biraz e, o vicdani e, merhametiniz var ya sizin aşırı. Ya çok merhametli olursunuz ya çok keskin kararlı olursunuz. İşte bu dönem o merhametli tarafınızdan dolayı o keskin kararları ertelediğiniz şeyleri artık yüzleşip o kişiler veya özellikle iki kişi üzerinden o keskin kararları alıp uygulayacağınız, o kişilerle ilgili e, hükmünüzü vereceğiniz anlamına geliyor. Bir araba yolculuğunuz var ama e, bu araba yolculuğunu nankör bir insanla yapacaksınız. Yani karşıdaki kişinin size karşı e, tam da hakkınızı vermediği, nankörlük yaptığını bile bile bu kişiyle bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu yolculuk uzun süreli e, bir beklentinin sonucunda, yani biraz e, görev anlamında veya iş veya kariyer anlamında veya ailece verilen bir görevin yapılması anlamında yapı, göz, görünüyor. O yüzden e, bunu bir görev olarak görüp o şekilde yapacaksınız. Kuşun kanadında haberleriniz var. Özellikle geçmişten iki kişinin hayatlarında size yaptıklarının bedellerini ödediği ile ilgili haberler gelecek. Bu konuda e, ne çok sevineceksiniz ne çok üzüleceksiniz diyorum ya, merhamet duygunuz bu dönem çok ön planda. E, o yüzden e, sadece hayvanlara, kuşlara, börtü böceğe değil de insanlara olan merhametiniz çok fazla. O yüzden hak etmeyen kişiye merhamet göstermeme konusunda dikkat edin derim. E, aşırı merhametten de maraz doğuyor biliyorsunuz. Evet. Aşk anlamında müjdeli bir haberi barındırıyor. Ee, beklenmedik bir devlet kapısından beklenmedik bir müjde bu zaman içerisinde gerçekleşecek. Bir de kalben ferahlayacağınız, e, sıkıntılarınızın bir tanesinden kurtulacağınız bir haber alacaksınız. Üç tane dilek kapısını açmış gözüküyor. Bir de toplu para girişi var o konuyla ilgili arkadaşlar. Umarım şansınız ve bereketiniz bol olur.
E, Mart ayının son on beş günü e, güzel haberler getirecek gözüküyor. Sizin de doğum günü olanların şimdiden doğum günü kutlu olsun. Ee, Mart ayının son on beş gününde koç ve yükselen koçlar için neler yaşayabileceklerini hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.